Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut'ta ihraç kayıtlı fatura düzenleme ve gönderme işlemidir. Önceki videolarımızda e-fatura düzenleme ve gönderme konusu detaylıca anlatılmıştır. Eğer izlemediyseniz öncelikle o videoları izlemenizi öneririz. İhraç kayıtlı fatura, ihracat yapan bir firmaya, ihraç edilmesi kaydıyla satılan ürünler için düzenlenen fatura türüdür. İhraç kayıtlı faturalarda faturanın katma değer vergisi tutarı, faturanın alıcısı yani ihracatçı firma tarafından ödenmez. Satıcı firma katma değer vergisi tutarını, ihracat işlemi gerçekleştikten sonra vergi dairesinden iade olarak talep edebilir. Bu bilgilerden sonra yeni bir fatura kaydı oluşturmak için fatura menüsü altındaki yeni fatura seçeneğine tıklıyoruz ve fatura kayıt sayfasına ulaşıyoruz. İlk olarak fatura türü alanından satış faturası ihraç kayıtlı seçeneğini seçiyoruz. Bu işlemden sonra fatura üst bilgisine katma değer vergisi ihraç kayıt kodu ve Ö T V ihraç kayıt kodu alanları eklenir. Ardından faturanın düzenleneceği müşteri hesabını seçiyoruz. Faturaya ait diğer standart bilgileri de sırayla düzenliyoruz. Katma değer vergisi ihraç kayıt kodu alanından faturaya uygulanacak ilgili mevzuat kodunu seçiyoruz. Özel tüketim vergisi içinde bir istisna söz konusu ise, faturaya uygulanacak ilgili mevzuat kodunu seçmeliyiz. Ardından sattığımız stokları faturaya sırasıyla ekliyoruz. Eklenen stokların miktar, fiyat, katma değer vergisi, iskonto gibi değerlerini kontrol ediyoruz. Ardından faturayı kayıt ediyoruz. Fatura alt toplamını kontrol ettiğimizde, fatura toplamına katma değer vergisi tutarının eklenmediğini görüyoruz. Az önce de bahsettiğimiz üzere, alıcı firma, katma değer vergisi tutarını ödemeyeceği için, fatura genel toplamına eklenmemiştir. Şimdi ise sayfanın üst bölümünde bulunan e-fatura başlıklı yan sekmeye geçiyoruz. Müşterimiz e-fatura mükellefi olduğu için, program belge türünü e-fatura olarak kendisi belirledi. Buradaki alanlarda bir düzenleme yaptıysak, faturayı göndermeden önce tekrar kayıt etmeliyiz. Faturayı göndermeden önce ön izleme yaparak son kez kontrol ediyoruz. Son kontrolleri de yaptıktan sonra ön izleme penceresini kapatıp, gönder butonu ile faturayı gönderiyoruz. Gönderim işlemi tamamlandıktan sonra, faturanın resmileşmiş halini, fatura numarasını sağ kenarında bulunan butonlar ile görüntüleyebilir, yazdırabilir, P D F olarak indirebilir, e-posta veya WhatsApp ile paylaşabiliriz.
Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Destek talepleriniz için programın başlık bölümünde yer alan destek merkezinden bize yazabilirsiniz.